Sevgili izleyiciler, Şehirden Haberler programımız kaldığı yerden hız kesmeden Giresun'un güzel ilçesi Bulancak'tan size sesleniyor. Ve yanımızda motor ve galeri alanında faaliyetlerini sürdüren işletmemizin önde gelen isimlerinden Ahmet Bey ile birlikteyiz bugün. Bakalım bu alandaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz neler, ürün gruplarımız neler, biz burada neler gerçekleştiriyoruz? Bunları konuşacağız ama öncesinde Ahmet Bey ile kısaca tanışalım. Ahmet Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Merhabalar. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Biz de Şehirden Haberler ailesi ve ekibi olarak diyoruz. Şimdi buradaki faaliyetleri, hizmetleri sizden dinleyeceğiz elbette. Ama öncesinde sizi biraz tanıyalım. Bize Ahmet Bey'i anlatır mısınız?
İsmim Ahmet, soyadım Kakırman. 33 yaşındayım. 3,5-4 ay oldu yaklaşık dükkanı açalı. Otomotiv sektöründeydik. Araç alım satım. İkinci el. Sonradan bir motosiklet bayiliği başvurusunda bulundum. Kanuni marka Bajaj ve Super Soco marka motosikletlerin olurunu aldım ve bayiliğini almış bulundum. Şu an işte bir aya yakın olmadı da 1,5 haftalık bir süredir motorlarım elime geldi. Şu an satışını yapmaktayız. Ayrıca de motosiklet aksesuar malzemeleri falan da satışını yapıyoruz. Bunun yanı sıra araç alımı da yapıyoruz. Araç satımını da yapıyoruz.
Peki, Giresun Bulancak'ta biz ne kadardır faaliyet sürdürüyoruz?
Aşağı yukarı Bulancak'ta bir yıldan beri buradayım.
Tam bir yıldır burada Giresun Bulancak'ta biz hem galeri hem de motor alanında faaliyet sürdürüyoruz. Şimdi tabii bunlara da değineceğiz sizinle ama ekip olarak, ekip kadromuz burada kaç kişilik, önce onu öğrenelim.
Şöyle 3 kişiyiz. Ben içerideyim genelde. Müşterilerle direkt muhatap oluyorum. Bir tane arkadaşım var. Kardeşim dediğim Ömer arkadaşımız. O dışarının işlerini hallediyor. Sanayi işlerini, araç tamirini ya da işte ekspere götürecek araçları, müşterinin takibini falan o yapıyor. Bir de Night dediğim bir kardeşim var. Personelimiz. O da işte dükkanın işleriyle alakalı. İşte araba temizliğidir, dükkan temizliğidir. Bizim elimiz ayağımız yani.
Yani siz iç tarafta aslında işin mutfak kısmındasınız ama sahada çalışan da gerçekten güçlü bir ekip kadromuz da mevcut diyoruz. Herkesin eline emeğine sağlık. Tabii her şey burada çalışmak için, müşterilerimiz için. Peki böyle bir iş fikri, böyle bir iş atılımında nasıl bulunma kararı aldınız? Nasıl gerçekleşti?
Şöyle araba tutkusu çok farklı bir tutku. Çocukken zaten erkeklerin genelinde olan bir şey. Yani motosiklet bir özgürlük benim için. Yani motosikletin üzerinde kendimi çok özgür hissediyorum. O rüzgarı hissettiğimde yani kafamdaki sorun bile, soru işaretleri ve hiçbir şey kalmıyor. Yani içimdeki utkuyu bir an, ya bir şekilde gerçekleştirmiş bulundum. Ya işte Rabbim nasip etti diyelim. Yani biz buna mutluyum. Ya umutluyum. Kafamda hiçbir şekilde karamsarlık yok.
Azmeden ya da işte isteyen bir şekilde bir yerlere ulaşabiliyor. Öyle ya da böyle.
Siz de azmettiniz, böyle bir işe atıldınız, girişimde bulundunuz diyoruz. Tebrik ediyoruz aynı zamanda. Şimdi burada motor alanında ne gibi faaliyetler gösteriyoruz? Yani alım satımlarımızda ikinci el ürünlerimiz de var mı yoksa A kalite ürünler de mevcut mu?
Şöyle ikinci el piyasasına daha girmedik motorlarda. Sıfır olarak sadece satışımız var. Bu 50 cc'den işte 400 cc'ye kadar motosikletlerimiz var. ATV çeşitlerimizde 3 çeşit 150 cc'den 250 cc'ye kadar ATV çeşitimiz sıfır olarak satışımızı gerçekleştiriyoruz. Çoğu motorumuz yeni nesil Euro 5 motor. 50 cc motorlar zaten bildiğiniz gibi ehliyetli, normal ehliyetli insanların kullanabileceği, sadece ruhsatını çıkartıp işte muayenesini yaptıracağı, vergiden muaf, trafik sigortasından muaf bir şekilde kullanabileceği taşıtlar. Yani motora binen bir daha bırakamıyor. Öyle diyeyim yani.
Peki burada ATV'ye biraz değinmek istiyorum. Aslında tüm genç hedef kitlelerin istediği tutkulu bir araç gerçekten de. Bunların satışlarını gerçekleştiriyoruz ama kiralama da var mı?
Kiralama yapmıyoruz çünkü kiralama yapmak için ayrı bir belgeniz olması gerekiyor ve ayrı bir iş sektörü. Yani şu an o sektörde kendimi göremiyorum.
Peki araç alım satımlarında dikkat edilmesi gereken en önemli noktalar ve hususlar nelerdir?
En önemlisi güven. İki tarafın da birbirine güvenmesi. Tabii ki karşı tarafın size güvenmesi, sizin ona güvenmeniz. Ayrıyeten de aldığınız ya da verdiğiniz arabanın hani sizin söylediğinizden hariç bir şey çıktığında müşteriyi mağdur etmeden işinizi yapmanız. Araç aldınız, parasını vereceğiniz ya da parası gelecek. Dekont göndererek hani işlem yapılıyor bazen. Dekonta değil de hesabınızın paraya geçtiğine dikkat edip o şekilde imza atmamız gerekiyor. Genelde bu şekilde dolandırıcılık çok yapılıyor. Daha yeni bir arkadaşımızı dolandırdılar bu yönde.
Sizi nasıl bularak iletişime geçebilirler? Yani sosyal medya hesap ve isimlerimiz varsa onları da alalım lütfen.
MYZ Motors adı altında sahibinden, arabam.com'dan araçlarımızı görebilirler. MYZ Motors 1 olarak da sahibinden kurumsal üyeliğimiz var. Oradan ilanlarımızı görebilirler. Instagram adresimize MYZ Motors, aynı şekilde hashtag MYZ Motors, Facebook'ta aynı şekilde MYZ Motors diye, yani hani bilindik şekilde olsun diye.
Her şekilde bizlere ulaşabilirler aslında. Peki Ahmet Bey, şunu da sormak istiyorum. Bu alanda olsun, yeni iş atılımında bulunmak isteyen genç girişimci aday arkadaşlarımıza buradan ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Umutlarını kaybetmesinler. Çok para çok parayla kazanılmıyor. Gerçekten yani ben bunu kendim tecrübe edindim. Azim olduktan sonra, kararlı adım attıktan sonra yani şöyle risk alın ama evinizin tenceresini risk etmeyin diye bir söz var. Bunu herkes söyler. Ben bunu kendime bir kalıp haline getirdim. Nasıl hareket ediyorsam hep bu şekilde. Yani onu düşünerek hareket ediyorum ki hani bir yerlere gelmeye çalışıyorum. Şükür Allah bu zamana kadar da hiçbir sıkıntım olmadı. He, bu saatten sonra illaki sorunlar olacak, problemler yaşanacak ama bunlar aşılmayacak şeyler değil. Yani karamsarlığa düşmeden önüne bakmalı. Kimsenin dediğine ya da işte olmaz demesine bakmamalı. Kendisini sadece öngörüsüne. Olabilir mi? Araştırıp ön şeyini çıkartıp o şekilde hareket ederse sorun çıkacağını zannetmiyorum.
Doğru ve temkinli adımlarla aslında diyoruz. Şu anda bizi izleyen ekran başındaki izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Bir telefon kadar yakınız. Her zaman müşterilerimize her konuda destek vermeye hazırız. Sormak istediklerini de sorabilirler bu arada. Yani hani telefon açıp yardımcı olmaya çalışırız. İyi günlerde kalsınlar. Kendilerine iyi baksınlar.
Söyleyeceklerimiz bu kadar aslında, kısa ve net diyoruz. Ve Ahmet Bey'e vermiş olduğu bu değerli bilgileri için çok teşekkür ediyoruz. Biz de Bulancak'ta bugün motor dedik aslında. Motorun alım satımlarını konuştuk. Bu alandaki faaliyetlerimizi gerçekleştirdik. İş atılımı ve girişimcilik hikayemizden bahsettik diyoruz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.